Herkese merhaba. InvestAZ YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden on beş Ocak. Borsa İstanbul'daki yeni açılış fiyatlarını ve Borsa İstanbul bu hafta bizleri neler bekliyor, hangi fiyatlara dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları paylaşacağımız yayınımıza hoş geldiniz. Sizler de kanalımızın büyümesi için abone olabilirsiniz ve yorumlarınızı da aşağıda bulunan bölüme yazabilirsiniz. Aynı zamanda yayın içerisinde değerlendirmesini istediğiniz hisse senetleri varsa bunları da yorum bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar. Borsa İstanbul e, güzel bir kapanışı gerçekleştirdi. Ancak hafta sonu e, şehit haberleri biraz moralimizi bozdu. Oldukça moralimizi bozdu daha doğrusu. İnşallah bundan sonraki dönemlerde e, ülkemizde böyle acıları yaşamayız. Bu tip haberleri de almayız. E, Borsa İstanbul'da diğer haberde Cuma günü Moody's'den gelecek olan e, not artırımı ya da görünüm artırımı haberiydi. Not artırımını pas geçerek görünümü e, negatiften pozitife, yani durağından pozitife çevirdiler. E, piyasanın bir kısmı not artırımı beklerken aslında hafta sonuna yaklaştıkça, yani haber gelmeye yaklaştıkça piyasadaki beklenti daha çok görünümün artırılacağı şeklindeydi. E, ancak yine de özellikle saat üçten sonra kapanışa doğru da gelen alımlarla beraber Borsa İstanbul'un sekiz bin yüze kadar yaklaştığını, kapanışı da sekiz bin puanın hemen altında gerçekleştirdiğini gördük. Bugün bir taraftan da V İ O P tarafı açıldı, isterseniz onu da paylaşayım ben size. Bu hafta daha çok teknik noktaların değerlendirileceği, teknik noktaların test edileceği bir hafta bizi bekliyor diyebiliriz. Burada karşımıza çıkacak olan yeni direnç noktası hem psikolojik hem de teknik anlamda sekiz bin puanı takip edeceğiz. Diğer türlü de sekiz bin yüz üstünde de kapanışı gerçekleştirebilirsek bu bizim açımızdan biraz da artık hani daha rahat nefes alabileceğimiz bir piyasayla karşı karşıya olacağız. Hemen Matrix ekranı paylaşayım. V İ O P tarafına baktığımızda yaklaşık yarım puanın üzerinde değer kayıplarının olduğunu görüyoruz. Endeks bazında. Daha çok bankacılık hisse senetlerinde değer kaybı var. yüzde bir buçuğun üstünde ortalamayla değer kaybıyla başladı. Ancak e, Tofaş, Arçelik gibi sanayi sektöründe toparlanma var. Vestel'de yine aynı şekilde yani takip ettiğimiz kağıtlarda. Ee, henüz daha dengeye oturduğunu söyleyemeyiz Borsa İstanbul'un. Ancak fiyatlarla, yani gelen yeni gelen fiyatlarla beraber e, hareketlenmenin olmasını bekleyebiliriz. Hemen şuradan tekrar bir paylaşım yapalım.
Hı. Şimdi izin verdi. Evet, şimdi fiyatlamalara da bakabiliriz. Yine sizin sorduğunuz sorulara da bakalım. Ahmet e, Şayır Bey geldi. Merhabalar. Expert Advisor Ereğli sormuş. Bünyamin Bey de e, Magen'i sormuş. Onlara bakalım. Öncelikle BIST yüzdeki genel e, değerlendirmeye bakacak olursak buradan grafiğimizi değiştirelim. yedi bin dokuz yüz seksen altı puandan kapanışı gerçekleştirmişti. Ee, bizim artık takip edeceğimiz sekiz bin puan. Artık aslında hani birçok yatırımcı da bunu ezberlemiş oldu. Ee, hem psikolojik anlamda hem de teknik anlamda önemli bir eşik değeri. Diğer taraftan düşen bir kanal vardı. Bu kanalı üzerinde kapatmayı başarıyoruz. Şu yukarıdan gelen, e, Ekim ayı itibariyle başlayan bir düşen kanal var. Sürekli test edilen bir, e, kanal burası. Perşembe günkü alımlar ve cuma günkü özellikle dipten, e, dönen alımlarla beraber güzel bir şekilde kapattığımızı söyleyebiliriz. Genelde bu tip geri çekilmelerde ya da düzeltiyorum, e, trend kırılımlarında, e, işlem yaptığınız ürün ya da incelediğiniz ürün geri çekilip bu noktanın gerçekten önemli bir destek olup olmadığını ya da direnç olup olmadığını test ettiği pullback dediğimiz, e, durumu yaşar. Muhtemelen Borsa İstanbul'da da bunu yaşayabiliriz. Burada geri çekilmelerde yedi bin sekiz yüz elli, e, önemli destek noktası olacaktır. Buranın aşağısında kırılmadığı sürece Borsa İstanbul'da da yukarı yönlü hareketin, e, devamını bekleyebiliriz. Şu an içinde ilk tepki VİOP tarafında da, e, muhtemelen Moody's'den gelen haberlere, e, yapılan, verilen tepki diyebiliriz. Yani hani bekleneni al, gerçekleşeni sat, e, durumu meydana geldi gibi görünüyor. Şimdi bankacılık tarafında da tabii lokomotif olarak devam ettirdi, e, endeksteki yükselişi. E, geçtiğimiz hafta pazartesi günü şu noktada bir gapli açılış var. Şu bölgede. Bu bölge hani biz teknik analiz severleri biraz korkutsa da, e, sonrasında geriye dönmeden gitti. Belki ilerleyen dönemlerde hani o bölgeyi kapatmak isteyecektir ama şu anda all time high seviyesinde geçmesi sebebiyle geri dönüş için, e, henüz çok tedirgin olacağımız bir, e, noktada değiliz diyebiliriz. Yani şu noktaları aşağıya kırarsa, dokuz bin altı yüzlerin altına inerse bankacılık endeksi, o zaman tekrar maliyetlerimizi kontrol etmemiz gerekebilir. E, holdinglerden Sabancı Holding'e bakalım isterseniz. Sonra da Ereğli sormuştu bir yatırımcımız. Magen var, onlara bakalım. Sabancı Holding hem Doğan Holding'den hem de Koç Holding'den bir miktar daha pozitif olarak ayrışıyor. Ee, hem yabancı alımlarının geliyor olması, hem Sabancı Holding'in aslında tam istediğimiz performansı göstermemiş olması, işte teknik anlamda da altmış üç liraların hacimle beraber kırılmaya başlanmasıyla beraber yukarı yönlü hareket biraz hızlanmaya başladı. Yeni destek noktamız altmış altı seksen seviyesi olacak. Bu noktaya dikkat edelim. Ee, bunun üstünde kaldığı sürece de belki hani daha önce çizdiğimiz Grafiklerdeki trend noktalarını test eder mi? seksen üç doksan lira onunla o bölgeleri görür mü? Eğer endeks izin verirse e, görme potansiyeli var. Ancak geri çekilmelerde de yatırımcıların stop noktası olarak yine altmış üç lira bandına inerse, ardından da altmış lira bandına inme durumu olursa orada e, çok da ısrarcı kalmamak gerekiyor. Diğer taraftan hemen Ereğli'ye bakalım. Ereğli'de de şöyle bir durum var. Ee, burada da hani dipten dönüş çok iyi oldu. Aslında sanayi sektörü bir türlü Borsa İstanbul'daki yükselişe ayak uyduramıyordu. Ee, işte hem Çin'den gelen veriler hem sanayi verilerinin takip etmesi, yani birçok değişkene bağlı olarak hareket ettiği için e, sanayi sektörünün rahat hareket etmesi, rahat bir trendde ilerlemesi çok zor oluyor. Şimdi şu aşağıdan gelen bir trend takip ettiğimizde de şu an için kırk üç doksanlarda önemli bir direnç ya da destek olarak çalışan bölgesi var. Bunun üzerinde de kırk sekiz lirayı takip edeceğiz. kırk sekiz geçtikten sonra ancak hissede bir rahatlık olabilir ama muhtemelen kırk dördün üstünde kalmayı başarırsa da şu iki bant arasında, e, biraz konsolide olacaktır. Ancak dipten dönüş olarak baktığımızda da, e, Kasım ayından itibaren hani teknik anlamda da düzgün ve doğru bir yükselişi var. Hemen yukarıda acaba ilk direnç neresi olur diye bakacak olursak, hani şu tepeleri birleştirdiğimizde zaten çarşamba günü denemiş burayı. kırk altı liraya geçmesi halinde daha rahat hareket edecektir Ereğli. Magen'e bakalım. Magen tabii, e, yani aslında çok yeni bir hisse senedi. Hareketine yeni başladığı için, bu hareketlenmeleri yeni başladığı için söylüyorum. Yani geçmiş yıllardaki durgunluğunu, e, bir kenara koyarsak iki bin yirmi iki yılından beri, e, daha çok hareket eden bir hisse senedi ama şuralarda önemli destek noktaları varmış. E, bu bölgeleri kırmasının ardından da düşüşün çok sert olduğunu görüyoruz. Toparlanma için ilk etapta on bir otuz ama asıl toparlanma için on beş lira üstünde değer artışı kaydetmesi gerekiyor. Diğer türlü, e, biraz yatırımcıların zamanını alacak gibi görünüyor. Koç Holding'e bakalım isterseniz. Ana kağıtlardan bir de Türk Hava Yolları'na bakalım. Hemen soruları da takip edeyim. Koza Altın, Tab Gıda, İzenerji, Alper Bey sormuş. Türk Traktör.
Bir de Afat Asadov geri çekmiş mesajını. O da tekrar sorusunu sorarsa yardımcı olmaya çalışırız. Ee, Koç Holding'de aşağıda yüz otuz altı ve yüz kırk dokuz bandında bir yatay, e, süreci vardı. O süreci tamamladı. Şimdi bir üst banda geçmiş durumda. Burada da artık tepesi yüz elli dokuz. Yani yüz kırk dokuz ve yüz elli dokuz arasındaki, e, dalgalanmaya biraz bakmamız gerekiyor. Eğer yüz kırk, yüz elli dokuzu da aşabilirse endeksi de rahat bir şekilde, e, sekiz bin yüz üstüne atabilecek bir hisse senedi. Aynı şekilde yüz kırk dokuz üstünde kalmaya devam ettiği sürece de endeksin aşağı yönlü gitmesini bir miktar engelleyecek hisse senetlerimizden biri. Hemen sorularınıza geri dönecek olursak Koza altına bakalım. Kodu yazarsanız daha iyi olur çünkü, e, bazen yatırımcılar şeyi karıştırıyor ama ben hem Kozal hem de Koza A'ya bakayım isterseniz. Kozal'da, e, aşağıda yine dip seviyesi olan on dokuz seksenlerin gerçekleştiğini, on dokuz yirmilerin destek olarak çalıştığını görüyoruz. Burada da daha önceki günlerde geçmekte zorlandığı yirmi bir lira var. E, bu yirmi bir liranın üstünde kalmaya hala, e, başaramadı. Cuma günü gelen alımlar da çok fazla yeterli olmadı. E, yirmi bir lira üstüne atması ve ardından işte yirmi iki, yavaş yavaş yirmi iki doksan. Teknik anlamda aslında bütün destek ve direnç noktalarını, e, tek tek deneyen bir hisse senedi. Ancak bu da yatırımcıları oldukça fazla yordu. E, ben hani on dokuz yirmilerin artık taban olarak çalışabileceğini düşünüyorum ki burada da gerçekten bir hani on dokuz yirminin altında kapanış almaya devam ederseniz, e, on altı ellilere sert bir şekilde gelebilir. E, o yüzden burada da hani işlem yaparken özellikle aşağı destek noktalarını yakından takip etmemiz gerekiyor. Tab Gıda'ya bakalım. Tab Gıda yeni bir halka arz olduğu için çok bir yorum yapma imkanımız yok. Ee, günlük grafikte, saatlik grafikte bakacak olursak da orada belki bize bir şeyler söyleyebilir. Ama hisse senetleri altı ayla bir sene doldurmadan, e, yorum yapmamız çok zor oluyor. Yani iki dip noktasını belir-, test ed-, e, birleştirecek olursak burada da yüz on beş lira var. E, yüz on beşin altına düşmemesi gerekiyor ama kağıdın da aynı şekilde daha önceden direnç olarak, e, çalışan yüz on dokuz liranın üstünde kapanış yapmasına ihtiyacımız var diyebiliriz. İzenerji'ye bakalım. Takaslarını sormuş Alper Bey. Yani takas bakmak aslında yatırımcıyı biraz yanıltır. İzenerji de yeni, e, hisse senetlerinden. O yüzden oradaki takaslar sizi yanıltacaktır arkadaşlar. Genel anlamda da, e, takasa hani yoğunluk olarak nerede ol, nerede diye bakmanız doğru olabilir ama takas size net bir şey vermez. Çünkü eğer bir oyuncu, e, takası saklayarak hareket etmek istiyorsa bunu çok ciddi bir şekilde başarabilir.
Ee, özellikle yeni tahtalarda e, takassa çok dikkat etmemenizi tavsiye ederim. Burada da otuz iki altmışlar var. Ancak birkaç gündür denemiş olduğu yirmi sekiz yirmileri takip etmekte fayda var. yirmi sekiz yirminin geçilmesinin ardından otuz iki otuzlara kadar yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. Ama aşağıda hani dip noktamız neresi olur? E, şu bölgelerde geri alım geliyor mu gelmiyor mu? Onlara da bakmamız gerekiyor halka arz fiyatına yaklaştıkça. Türk Traktör ve Smart G'ye bakalım. Türk Traktör aslında uzun vadeli olarak büyük birçok yatırımcının takip ettiği, portföyünde bulundurduğu hisse senetlerinden biri. E, gerek işte temettüsü e, ve paylaşımları sebebiyle e, şirket beğeniliyor. Şurada bir düşen trend var. Bu da muhtemelen yine Ekim ayından öncesine denk geliyor ama Eylül ayında başlayan bir düşüş var. Ekim ayında bunun biraz daha hızlandığını, borsaya ayak uydurduğunu görüyoruz. Şu, görüyoruz. Şu an için yatay bir hareketi var. Aşağıda altı yüz kırk üç lira önemli destek noktası. E, bu noktanın altına kapanış olmadığı sürece yine bir yukarı yönlü hareket deneyecektir. Yoksa aşağıda hani beş yüz seksen altıya kadar da geri çekilme mümkün. Hisse senetleri yavaş yavaş kendine geliyor. Yani birçok hisse senedi e, endeks şu anda yedi bin dokuz yüzlerde, sekiz binlerde olmasına rağmen birçok hisse senedi e, belki altı bin sekiz yüz altı bin dokuz yüz puanlarda işlem görüyor. Onların da hareket etmesi için biraz zamana ihtiyacımız var. Biz konuşurken VİOP hafif toparlamaya başladı. İlk açılışta e, yaklaşık yüzde sıfır nokta altı değer kaybı varken şu anda onları biraz geri aldı. dokuz bin kırk altıya kadar toparladığını görüyoruz. E, son olarak da Smart G'ye bakalım. Bu da birçok yatırımcının yakından takip ettiği, özellikle şu bölünme öncesindeki kırılımda ciddi bir performans gösterdiği hisse senediydi. Şimdi tekrar geri dönüp ana destek noktalarını test ediyor. Bu hisse senedinde de Smart G'de de ortalamanın üstüne attı ama rahatlama için altmış sekiz yirminin üstünde e, kapanışa ihtiyacımız var. O bölgeleri takip edebilirsiniz. Gübre fabrikaları sorusu geldi. Orada henüz daha normalleşme gerçekleşmedi. E, çok ciddi anlamda yaklaşık on günlük taban serisinin ardından şu anda biraz e, dengelenme durumu var. E, eski seviyelerine ne zaman gelebilir, ne kadar hızlı gelir bunu gerçekten bilmiyoruz ama e, yatırımcıların eğer şirkete güveniyorlarsa biraz daha sabırlı olmaları gerekiyor. Yukarı yönlü hareketlerde de yüz yetmiş beşin geçilmesi gerekiyor arkadaşlar. Genel olarak Borsa İstanbul'a bakacak olursak e, VİOP'la paralel olarak ufak çaplı bir eksi açılış görebiliriz. Ancak bugün geneline baktığımızda sekiz bin üstündeki kapanışlar, özellikle bu hafta sekiz bin üstündeki kapanışlar, e, yedi bin sekiz yüz ellinin destek olarak çalışmasını Ve sekiz bin yüz üstüne de atabilirsek eğer artık hani trend dönüşünün ciddi anlamda başladığını söyleyebiliriz. E, bu anlamda eğer yabancı yatırımcı gelecekse onlar da, e, daha çok ana tahtalara, endeks otuz ve endeks elli tahtalarına gelecektir. E, biraz hani kendi hisse senetlerinizi ana tahtalara kaydırarak da değerlendirebilirsiniz. InvestAZ ailesi olarak, e, kurumumuzda hesap açımı konusunda yardımcı olacak hem yatırım uzmanları hem müşteri temsilcilerimiz bulunuyor. Yine aynı zamanda, e, araştırma bölümümüzün paylaşmış olduğu, e, günlük bültenler var. Burada da, e, beklediğimiz, e, haftalık ve günlük performansı beklediğimiz ya da öne çıkabilecek olan hisse senetlerinin paylaşımı bulunuyor. Aynı zamanda halka arzlara katılabiliyorsunuz. E, bu da büyük bir artı. E, birçok, e, banka halka arzların büyük bir kısmına katılmazken biz hepsine katılıyoruz arkadaşlar. Yine aynı zamanda hem düşük komisyon oranları hem de farklı avantajlarla InvestAZ ailesine katılabilirsiniz. Yayını dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi seanslar dilerim. Görüşmek üzere.